Herkese hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Benim misafirlerim gitti değerli takipçilerim. Şöyle mutfağıma geçtim. Mutfağımı toparlayacağım şöyle. Sohbet, muhabbet güzel geçti bugün. Şöyle havada soğuk, yağmurlu. İnşallah yarın da kar yağışı gerçekleşir. Çünkü yarına kar veriyor. İnşallah şöyle güzel bir kar yağar. Songül abla ve Pembe geldi. Çayımızı, kahvemizi yaptıklarımızdan yedik. Sohbet, muhabbet derken biraz kızdılar. Hava çok soğuk. İşte soğuk günde bizi çağırdın dediler ama Allah nasip ederse yarın pazartesi ben oruç tutmayı istiyorum. Cuma'ya kadar. O yüzden bugün kabul ettim. Sütlaçlar da Ecrin Nisa'nın, Ecrin fırın sütlaç yemediği için ona böyle 3 adet sade sütlaç yaptım. Şunun yanına koysam, mutfak sıcak ya değerli takipçilerim. Şöyle fırın sütlaçlarımız çok da güzel olmuş. Şöyle koyalım. Şöyle koysam. Şöyle balkonumuza koyalım, fırınımıza. Şöyle sizlerle hem sohbet vlogu olsun istedim. Bu da makarna salatası. Bunu Rabia için ayırdım. Bunu da Rümeysa'ya göndereceğim. Poyraz yesin makarna salatası. Çok yapmıştım. Burada da kabak tatlısı var. Şöyle. Sadece eşim kaldı. O akşam yemeği yemedi. O da akşam yiyecek. Burada da bizim hep Ece'nin ilaçları var. Açıkta şöyle gözünün önünde olsun, kullansın istiyorum ama ben demeyince de kesinlikle Ecrin Nisa ilaçlarını da içmiyor değerli takipçilerim. Anca her şeye annesi söylemesi gerekiyor. Şöyle Türk kahvesi yapmıştım.
Allah ne verdiyse ufak tefek bir şeyler hazırlamıştım. Arkadaşım diyor ki Pembe, hani haşhaşlı poğaça yapacaktın. Bugün neden haşhaşlı poğaça yapmadın? Ben de dedim ben haşhaş siparişi verdim ama çekilmiş olarak almamış Rabia. O yüzden yapamadım dedim. Bu da yarın sabah yürüyüşten gelince inşallah yapacağım. Gel yiyelim dedim ama kahvaltıya bilmem gelir mi gelmez mi? Kendi eğer gelmek isterse gelsin. Burada da taze fasulye pişirdim yumurtalı. Misafirlerime de ikram ettim. Köyümüzün, bahçemizin taze fasulyesini yumurtayla güzelce kavurmuştum. Şöyle. Kış günü değerli takipçilerim, Rabbim bunları verdiğine binlerce şükürler olsun. Yani daha ne versin Rabbim bizlere. Bugünümüz de güzel geçti. Ben şöyle Rabia'dan haşhaş istedim. O da bana böyle iri bir haşhaş almış ama bununla o istenilen poğaça olmuyor. Onu ben yarın sabah yürüyüşten gelirken alacağım Allah nasip ederse. Mutfağımı da toparlayayım. Akşama biz misafirliğe gidecek eşimle. Eşimin köylüsünden arkadaşı ameliyat olmuş. Ona geçmiş olsuna gidecek. O yüzden bugün hemen eşim gelince ona ufak tefek bir şeyler hazırlayacağım. Ecrin İsa çünkü yedi. Güzelce karnını doyurdu. Ben de akşam yemek yemeyeceğim. Çünkü yedim. Daha nereme yiyeyim? Değerli takipçilerim. Şöyle yapalım. Böyle bir tane de kahvenin yanına Antep fıstıklı çikolata açmıştım.
Bugün çok soğuk nedense ya. Yani dün yağmurluydu. Dün de soğuktu ama bugün sanki daha böyle keskin bir soğuk var. Böyle insanı üşütüyor, içerisine ürpertiyor. Kar da yok. Yağmur ve soğuk havası var. Başka bir şey yok Tekirdağ Çorlu'nun. Şöyle. Evet değerli takipçilerim, buradan benim belim için geçmiş olsun dileklerini ileten takipçilerim olmuş. Hepsine teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ne diyebilirim ki? Hani dikkat etmemi söyleyenler olmuş. Bel fıtığı için hani üşütmemem gerektiğini söyleyenler olmuş. Yürüyüşte dikkat etmem gerektiğini söyleyenler olmuş. Duyarlı olan takipçilerime gerçekten buradan kalpten teşekkürlerimi gönderiyorum. Düşündükleri için. Bir tane takipçim de yazmış. Instagram sayfasına yazmış. Fatma Hanım, bel fıtığı olduğunuzu videonuzda öğrendim. Silivri'de bu işe bakan birisi var demiş. Ama tam net açıklama yazmamış. Artık o masaj yapan mı artık yapan birisi mi var? Yoksa tedavi hani eden birisi mi var? Tam açıklama yazmadığı için bilmiyorum. Ben de ona cevap yazmadığım için. Eğer ki bu videomu da izlerse Silivri'de bu bel fıtığı için ne yapıyor, ne ediyor, bana onun açıklamasını yazsa, yazar mı bilmiyorum. Belki bu videomu denk gelir izlerse hani gitmeyi isterim. Yeri iyiyse, böyle hani sonuç alabileceğim bir yerse bel fıtığı hani inşallah böyle hani şiddetli ağrılar olmaz. İnşallah ben de ilerlemez ki ameliyat olmam. Yürüyüş normalde bel fıtığı ağrısı varken yasak. Hani şiddetlenme açısından, ağrının çoğalması açısından yasak ama değerli takipçilerim ben yürüyüşe o kadar alıştım ki hani biraz önce Pembe ve Songül abla da diyor hani soğukta neden gidiyorsun? Hani yatağında yatmak varken niye gidiyorsun yürüyüşe? Otomatik olarak benim vücudum saat 7'de uyanıyor zaten değerli takipçilerim. Hani okul olsa da olmasa da yürüyüşe gittiğim zaman çok dinlendiriyor beni.
Ben yürüyüşe gidince hiç yorulmuyorum. Ev işi yapsam da yorulmuyorum. Çarşı pazar gitsem de yorulmuyorum. Ha, belim ağrıyor. Ama belim ağrıyor diye de oturmak istemiyorum yani. Kendimi böyle hantallaştırmayı istemiyorum. Salı günü beyin cerrahisine tekrar gideceğim doktoruma, Metehan Bey'e. Hani nasıl, ne durumda, hani nasıl tedaviyle bu ağrıyı geçirebilirim? Yürüyüşün zararı çok mu? Yapmış olduğum sporun zararı çok mu? Ona göre biraz bilgi almayı istiyorum. Doktorum da çok iyi. Sorduğun sorulara cevap veren doktor. Hani ben bir tane takipçim yazmış ki hani sizin rahatsız olduğunuzu biz gördük. Hani hissettik. Normalde belimin ağrısı benim iş yapmama engel olacak şekilde ağrısa bile hani ben onunla bir şeyler yapmaya alıştım. Yeni bir ağrı değil değerli takipçilerim. Bu ağrı bende 6-7 aydan beri olan bir ağrı. Normalde kas gevşetici bile istem hani ağrısı dinmiyor. Çünkü oradaki sinir sıkışmasına baskı yapıyor herhalde et ki çok ayakta durduğumda evet hani orada böyle batıyor gibi bir his oluyor. Ben de diyorum ki Allah'ın izniyle ben iyileşeceğim yani. Sonuçta tedavisi olan bir hastalık. Sonuçta tedaviyle iyileştirebileceğim bir rahatsızlık. Hani ben çoğu kişi işte yürüyüşten olduğumu da yazmış. Soğuk sıcak demeden yürüdüm. Benim bu yürüyüşüme o kadar insanlar takıldı ki değerli takipçilerim. Ya ben şimdi Instagram'da paylaşıyorum. Hani sabahları günaydın. Hani Havuzlar Parkı'nda. Benim kendi Instagram'ımda kendi arkadaşlarım da var. Hani samimi olduğum arkadaşlarım da var. Bunu oradan görüp de işte soğukta sıcakta yürüyüş yapıyorsun. Hani kendine dikkat etmiyorsun. Onunla ilgisi yok ki değerli takipçilerim. Bel fıtığı küçük yaştaki insanlarda da olabiliyor. Büyük yaştaki insanlarda da olabiliyor. Şimdi o kadar yayıldı ki aynı kanser gibi herkeste olan bir rahatsızlık. Yani bunu benim yürüyüşüme bağlayan çok takipçim var. Bir de ben videolarımın yorumunu atsam herhalde daha çok böyle yorumlar gelecek ama Ya hasta olan benim, hastalığı yaşayan benim. Yani bazı insanların, zaten ben her insanın yorumunu kafaya takıp da onların yönlendirmesiyle hareket eden bir bayan değilim. Çünkü ben Başak Burcu'yum. Kendi dediğini kendi yapan, kendi bildiğini kendi yapan bir kişiyim ben. Ben hiç kimsenin emrinin altına girebilen, hiç kimsenin fikriyle iş yapan birisi değilim ki. Başak Burcu'nu araştırın birebir. Huyunu, suyunu, karakterini, aynılarını ben taşıyorum zaten. Bir tanesi de yazmış ki Fatma Hanım, sizi eşiniz kıskanmıyor mu? Bu tarz videolar çekiyor. Pardon da ben ne tarz videolar çekiyorum ki acaba? Benim videolarımda ne var ki değerli takipçilerim? Benim ev halim. Ben zaten buyum yani. Ben sadece video çekiyorum diye açılıp saçılan veya değişik değişik kıyafetleri giyip sergileyen bir videolarım yok ki. Yani siz yazmak için yazıyorsunuz. Ama ben sizi hiçbir zaman galiye alıp da cevap veren birisi değilim. Ya çok değişiksiniz. Çok değişik gözle bakıyorsunuz. Eşim bana güvenmese, eşim beni tanımasa, bilmese, hani yıllardır ben gurbetteyim, 2000 yılından beri. Bir de öyle bir şey ki yani hani yargıladığınız şeyler o kadar kötü ki sizin düşünceleriniz o kadar kötü ki karşınızdaki insanın nasıl birisi ne olduğunu hiç yani bilmeden yazıyorsunuz. Kusura bakmayın ama herkes yerini de haddini de biliyor. Herkes de bilmek zorunda. Benim videolarımın yoruma açtırmayan nedenler sizin kötü yorumlarınız. Sizin ağza alınmayacak, yani kabullenilemeyecek kişilerin yüzünden yorumlarıma kapatmak zorunda kalıyorum. Yorumlarıma kapattığım zaman da ister istemez benim videolarım YouTube önermiyor. Çünkü ben yorumlara açsam YouTube o zaman öneriyor. Ama siz ne yapıyorsunuz? Ya biz buna yazalım da ne olursa yazalım. Ağzımızdan ne gelirse yazalım. Düşüncemiz neyse yazalım. Hiç düşünüyor musunuz ki hak var, hukuk var. Her şeyi gören bilen Rabbim var. Şimdi ben bu şekilde çekiyorum. Ne var ki bende? Geçen gri eşofman giydim. Gri eşofmanda yazmadığınız şey yorum kalmamış. Benim bir kere o gri eşofmanım kışlık bir eşofman. Aynı bunun gibi. İç göstermesi mümkün değil. Yani o kadar kalın ki bu eşofmanlar. Bir kere ben zaten onu bile bile sizlere prim vermem. Ama sizler yazmak için yazıyorsunuz.
Ben dar giyiyorum. Ben bol giyen birisi değilim ki. Çok dar giyiyorsunuz. Zaten ben dar giyiyorum yani. Neyin kafasındasınız? 4-5 seneden beri ben YouTube çekiyorum yani. Siz neyin sıkıntısındasınız ki bu şekilde? Bilemedim yani size. Sizin neyinize girdi çıktığımız var onu da bilmiyorum. Zannediyorsunuz ki ben böyle izlenme uğruna ilgi çek... Kesinlikle hayır. Benim ev halim neyse ben her zaman o şekilde videoların karşısına geçiyorum. Ha bir yere gitmediğim sürece, misafirliğe gitmediğim sürece böyle bakımlı kıyafetlerle bile video çektiğim olmuyor yani. Siz yazacaksınız, ben size cevap vereceğim. Öyle istiyorsunuz ama ben 4-5 seneden beri YouTube'dayım. Hiç kimseye böyle cevap vermiş kişiliğim olmadı. Vermem ki. Yani siz benim dengim olamazsınız. Ben de sizin denginiz olmadığım için cevap vermem yani. Ha, beni sevenlerim yok mu? Sevenlerim de var. Allah razı olsun. Güzel yorum yapanlarım da var. Onların yorumunu okuduğum zaman çok da mutlu oluyorum. Ama kötü böyle zihniyet, kötü insanlardan da böyle midem kalkıyor yani midem bulanıyor. Her insan aynı değildir değerli takipçilerim, unutmayın olur mu? Her insan aynı kişiliğe sahip değildir. Sizin gibi çoğu kişiyi ben erkek diye cebimden çıkarırım. Bunu da unutmayın olur mu? Yani laf yapmak için de hani orada yazılar yazmayın. Şimdi mutfağımı toparladıktan sonra oturup el işimi yapacağım değerli takipçilerim. Rabia'nın hırkasını bitirdim. Çok az kaldı. Şimdi bugün onu bitirmeyi istiyorum. Yarın başka bir hırka başlayacağım.
Şöyle sıcak suyla da güzelce bulaşıklarımızı hemen toparlarım. Evi süpürdüm. Banyoyu, lavaboyu yıkamıştım misafirden önce. Yarın artık Ecrin Nisa sabah okula gider. Eşim işe gider, Rabia'm işe gider. Ben de evi güzelce siler süpürürüm. Sonrasında pazara giderim. Yarın balık almayı istiyorum. Çoluğum, çocuğum, eşim şöyle güzel bir hamsi. Bu soğukta, bu kış gününde hamsi yemeleri için vitamin amaçlı, vitamin desteği için, Poyraz için özellikle şöyle güzel bir hamsi keyfi yapmayı istiyorum akşama. İnsan sevildiği yere gelir, sevdiği yere gider değerli takipçilerim. Benim de iyi kötü çevrem var. Allah razı olsun. Onlarla sohbette, muhabbette mutlu olduğum insanlar var. Hani daraldığımda gidebilecek, kapılarını çalabileceğim arkadaşlarım var. Allah razı olsun. Dedikodudan uzak, böyle. Benim kendi halimde çevrem, arkadaşlarım var. İyi oluyor. Dün Songül abla çağırmıştı. Ondaydık. Evvelsi gün Pembe'deydim. Ondan daha önceki gün arkadaşımız Ümre'ye gitti. Onu ziyarete gittik. Yani boş durutmuyorlar. Allah razı olsun. Çağırıyorlar. Eşim de bu konuda çok anlayışlı. Eşimin hani burada <laughs> bir tanesi de yazmış ki siz eşinizi benim Instagram sayfamda eşimi paylaşmam bile sorun olabiliyor sizler için. Sürekli eşinizi paylaşıyorsunuz. Hani neden paylaşıyorsunuz? Çok mu İnsan eşini sevmez mi değerli takipçilerim? İnsan aynı yastığa başını koyduğu 29 senelik eşini sevmez mi? Bu nasıl bir yazıdır? Bu nasıl bir düşüncedir bilmiyorum ki. Eşimdir tabii ki benim o. Can yoldaşım, hayat arkadaşım. Ben eşimi paylaşırım. Hoşuma gider. Bir tane müzik mesela dinlediğimde hoşuma gider. Dinlediğimde eşim gelirse eşimi paylaşırım. Ama her şeyin altında böyle bir art niyet aranıyor ya. Ne yapayım? Eşimi atayım mı? Satayım mı? Ne yapayım? İnsan helalini sevmez mi? Yani çocuklarının babasını sevmez mi? Severim tabii ki.
Ben YouTube çekiyorum diye yani öyle bir düşünceniz, farklı düşünceleriniz var. Eşimin bana olan sevgisini daha çok seviyorum. Eşim çünkü beni daha çok seviyor. Ben eşimin gözlerinin içine baktığım zaman bana olan sevgisini zaten eşimin bilirim. Benim için dua, mesela dualarında beni bulundurur. Bir istediğimi iki yapmaz. Allah bin kere razı olsun. Ne diyebilirim ki? İnsanın hayat arkadaşı çok önemli. İyi veya kötü etkenlere rağmen hayat arkadaşı çok önemli. Ailesi iyi olsun, kötü olsun, sıkıntı olsun, olmasın ama o benim 29 senelik hayat yoldaşım. Tabii ki paylaşırım. Nasıl yağmur yağıyor değerli takipçilerim? Dışarıya güzel yağmur yağıyor. Şimdi burayı hemen bir süpüreceğim. Çok fazla bir şey yok ama gene de şöyle bir alacağım burayı değerli takipçilerim. Sizin için sıkıntı olur mu bilmiyorum ama şöyle bunları böyle koyalım.
Ben sandalyeleri böyle koymayınca süpüremiyorum mutfağımı değerli takipçilerim, sevmiyorum. Altını üstünü çektirmedim ve içime rahat etmiyor. O yüzden hemen oraya alacağım.
Şöyle kendime meyve tabağı yapacağım. El işimi yaparken değerli takipçilerim. Şöyle bir adet elma. Şöyle bir adet havuç. Bir adet de mandalina. Yeter. Evim temiz, mis gibi. Herkes karnını doyurdu ve eşim kaldı. Rabia'm da zaten 10.30'da gelir. Onun içinde daha var. O makarna salatasını zaten çok sever. Şöyle şimdi de televizyon açacağım. Şöyle güzel bir şöyle. Evet, bu benim meyve tabağım. En çok işim bitince böyle keyif seviyorum ama kahve içtiğim için şimdi meyve yiyeceğim bugün.